Ondan sonra gitmişler. Ondan sonra onlar giderken sancakta sarmış. Annesi de çok yakında bir kafe görmüş. Ta şurasında.
Hı.
Parkta şurada. Çok yakın.
Sonra ne olmuş?
Sonra onlar kafaya tıkı tıkı oradan gitmişler. Sonra bir bakmış kızı yok.
Hadi canım.
Sonra kızı annesini kandırmış. Görmezlik gücünü kullanmış.
Aa, kayıp mı olmuş yani?
Sonra görmezlik gücünü kullandığı zaman annesi gelince bir anda görmezlik gücünden çıkmış. Yani görmezlik gücü varmış kızım. Ben nereden bileyim?
Yok artık ya. Sonra ne olmuş?
Ondan sonra annesi demiş ki kızım sen ne yapıyorsun demiş. Sen ne oyun oynamak istiyorum demiş. Peki sen neredeydin? Görmezlik gücümü kullandım demiş. Sonra annesi kızmamış. Aferin sana demiş. Uslu uslu çocuk durmuşsun demiş. Ama öteki ateş ailesi demiş ki sen görmezlik gücünü mü kullandın demiş. Sonra kızı da ay iyi ki beni kızmadın ne kadar çok var demiş. Sonra hemen arkaya kaçmış, saklanmış böyle koltuğun arkasına. Üzgün üzgün ağlamış.
Ya nasıl ağlamış?
O yaramış. Ama yaşlarına sakmış değil mi?
Hı.
Saç parçacıklarından.
Nasıl yani, saç gibi yaşlar mı akmış gözünden?
Evet bak mesela benim saçım var ya, şunu kestim şuraya ding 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 bu sürü saçlar gidiyormuş.
Aa, o bir özelliği mi onun? Nasıl öyle gözyaşı yerine saç çıkar?
Rapunzel ya şimdi her şey Rapunzel ya.
Ya evet, gözyaşı da saçtan oluyor.
Evet ağlamış. Ondan sonra babası arkaya gelip ne oldu kızım demiş. Benim arkadaşıma niye kızdınız demiş. Arkaya geçmiş ağlamaya devam etmiş. Babası sonra annesini çağırmış. Ondan sonra annesini çağırdığı için annesi gelmiş. Demiş ki kızım niye ağlıyorsun? Çünkü demiş ki anne hiç çok canımı sıkıldı ve arkadaşıma niye vurdunuz? Ben size küstüm demiş. Kız ağlaya ağlaya gitmiş. Evine gitmiş. Helikopterle uçağa gidiyorlarmış. Çünkü çok uzak olduğu için. O yüzden de tıkı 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 gitmişler. Ondan sonra kız demiş ki annem gelesiye kadar beklemeyeceğim. Oturacağım ağlayacağım demiş.
Hmm, yazık.
Sonra annesi gelmiş ki kızım böyle, kızım ay ayağımı boyadım.
Ne yapmış gelip? Önemli değil. Ne yapmış gelip annesi?
Annesi demiş ki kızım ağlama, ben ona vurdum, sıkıntı yok demiş. Ben demiş ki ben senin arkadaşına vursaydım üzülür müydün? Benim arkadaşıma niye vurdun demiş. Bağırmış gitmiş.
Aa, bitti mi masal?
Burada da masal bitmemiş.
<laughs> Kandırdın.
Ondan sonra kızı giderken bir tane ateşten ev görmüş. Oraya gitmeyeyim, orası kötü, annem bana kötü yerine gitme demiş. Sonra helikoptere binmiş, İstanbul'a kadar helikoptere gitmiş. Sonra annesine barışmışlar, burada da masal bitmiş.
Ya çok güzel bir masaldı.
Sonra birlikte uyumuşlar.
Sarılmışlar mı?
Hı?
Ya ne kadar güzel. Çok sevindim.
Babası ama tek başına uyumuş yani başka bir odada.
<laughs> Neden?
Babası böyle yapmış bak. Ve sevmiyorlar diye arıyormuş.
O da ağlıyor muymuş vay şapşik? <laughs>
Burada da masal bitmiş. Bay bay arkadaşlar.